altı iki iki Yeterlilik, eğitim ve farkında olma yani bilinç. Kuruluş A. Ürün şartlarına uygunluğu etkileyen faaliyetleri yapan personelin sahip olması gereken yeterliliği belirlemeli. B. Uygun olduğunda eğitimi sağlamalı veya gerekli yeterliliği karşılamak için diğer tedbirleri almalı. C. Alınan tedbirlerin etkinliğini değerlendirmeli. D. Çalışanların kendi faaliyetlerinin öneminin bilincinde olmasını sağlamalı ve kalite hedeflerine ulaşmada nasıl katkıda bulunacaklarını belirlemeli. E. Uygun kayıtları tutmalıdır. Yukarıdaki e, cümlelerden de ifade ettiğimiz gibi bu konu çalışanların yeterliliğinden emin olmayı, çalışanları eğitmeyi ve çalışanların bilincini arttırmayı hedefler. Ürün şartlarına uygunluğu etkileyen faaliyetleri yapan personelin sahip olması gereken yeterliliğin belirlemesi gerektiğini bir önceki slaytta da vurgulamıştık. Kritik işleri yapan, ürün üzerinde etkisi olan bütün personelin yeterlilik kriterleri belirlenmelidir. Bunu kuruluş belirlemelidir. Eğitimine, bilgisine, birikimine, tecrübesine dayanarak bunlar kesinlikle belirlenmelidir. Kimi zaman belirlediğimiz yeterlilik kriterleriyle çalışanı kıyasladığımız zaman bazı kriterlere o çalışan uymayabilir. Onu uygun hale getirmek için eğitim ya da başka faaliyetlerle yeterlilik sağlanmalıdır. Personel için eğitimler planlanmalı ve eğitimler sağlanmalıdır. Verilen eğitimlerin ya da diğer faaliyetlerin etkinliği değerlendirilmelidir. Yani verilen eğitimlerin amacına ulaşıp ulaşılmadığı değerlendirilmelidir. D maddesi der ki, çalışanlar bilgilendirilmelidir. Yaptığı işle ilgili, yaptığı işin müşteri üzerindeki etkisiyle ilgili, yaptığı işin kalite üzerindeki etkisiyle ilgili bilinçlendirilmelidir. Çalışana sen bu işi yapıyorsun, yaptığın işteki bu hatalar müşteride böyle böyle etkiye sebep olabilir, bunun sonucunda bunlar bunlar olabilir deyip çalışanları bu konuda bilgilendirmek, bilinçlendirmek ve bölüm hedefleriyle, kuruluş hedefleriyle ilişkilendirmek ve hedeflere ulaşmada çalışanın kendisinin katkısının rolünün ne olacağını iyi anlatmak gerekir. İlgili kayıtlar muhakkak tutulmalıdır. Çalışanların kendi faaliyetinin öneminin bilincinde olmasına bir de başka yönden bakarsak, çalışanlar yaptıkları faaliyetlerde maliyeti, kaliteyi ve müşteriye malzemenin zamanında gönderilmesini hiç unutmamalıdır. Ek on üçte verilen eğitim planı formunu inceleyiniz. Ek on dörtte verilen personel eğitim takip formunu inceleyiniz.